Ben Taktik Batuhan kanalından Batuhan. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız. Clash Royale'de 3 yıldız yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Ve 4. Arenaya çıkma savaşlarını izleyeceğiz arkadaşlar. Bugün yanımda Mustafa var, sınıf arkadaşımdan. Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk Batu.
Evet arkadaşlar, biz savaşa başladık. Hemen şöyle.
Abi kaç kere denedik sabahtan beri.
Aynen ya. Bir türlü yapamadık ya.
Olmuyor ya. Bir saniyesiyle ya.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Abi yıldırım nereye attı? Aa, tam oraya çarpmış. <laughs> Abi
Abi yavaş gel. Abi yavaş gel.
dikkat dikkat.
Tamam sen bir şey salma. Hadi bir tane daha vur. 400 benimki.
Abi bak az bir şey.
O zaman bekle.
At, hayır hayır, bak hayır hayır, roketi şuraya at, ondan sonra başka şey yaparız roketi.
Okları da oraya atayım. Dur çarpmayı şuraya atayım.
Ben şuraya attım.
Oklar gelsin abi. Abi yavaş. Oha 55 canım.
Tamam.
Abi ben şey atıyorum bak. Alev topunu attım. İndirmez o.
Alır mı?
İndirmez indirmez. Evet. Ama Goblin fıçısını da attım şuraya. Ha, evet. Gel ver ver.
Bende çarpma var.
Yok mu?
Hayır hayır, çarpma da alırdı abi onu.
Şuraya çarpmayı. Boş ver. Bak ver. Ben basıyorum. Bak. Bekle.
Roketi nereye attın?
Abi sen nereye attın roketi?
Ya dur.
O artı 180 saniye. Tamam. Bak. Bekle. Şöyle. Bir dakika. Ayarladık mı bunu? Tamam. Şunu da. 1, 2, 3. İnşallah. Hadi. Abi.
Abi olmadı.
Oldu. Oldu.
Olmadı.
Oldu.
Olmadı.
Oldu.
Bu sefer de ben aldım.
Abi. Of. Abi seninki alev topu hızlı geliyor ya seninki.
Ne yapacağız ya?
Nalet girsin.
Abi yapacağız ya.
Aa bir dakika. Aa.
Abi başka şeye girdik. Hayır hayır.
Ha, bizim savaşmış bu.
Abi olacak ya.
İstekadın şey
Pekka sanki atılıyor geri zekalı.
attım. Abi nalet girsin ya.
Abi olacak.
Abi şu goblinler gibi.
Şöyle.
Abi yarın gel, yarın da çekelim. Clash of Clans bu sefer.
Tamam. Tamam. Clash of Clans'ta dostluk.
Yarın okula gideceğim mi? Ben gitmeyeceğim.
Yok, gitmeyeceğim.
Ben de gitmeyeceğim. Saat 10'da falan buluşuruz. Yaparız.
Tamam. Bir yapamadık var ya ya.
Olacak bu sefer içime doğdu.
Barbarları gönderdim.
İnşallah olur.
Her şey gelmesi için.
Ben roketi atayım, goblin fıçısı gelsin.
Tamam. Hadi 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 hadi. Evet. Güm.
Ya.
Bak şeyi de atıyorum. Goblin şeyini de atıyorum. Kır onu. Çünkü alev topu geliyor. Alev topu gelecek.
Hayır abi.
Tamam.
Roketi atsaydın ya.
Tamam.
Abi ben de atayım, çarpma gelsin.
Hemen iksir biriksin. 4 tane de goblin fıçısını atarız. Evet abi ben saldırdım. Şöyle. Aa. Şu anda goblin kulübeler aynı.
Abi yıldırımla şey atayım.
Sabahtan beri uğraştık bir yapamadık ya. Abi ben ah be biraz daha.
Abi ben bayağı bir indirdim.
Abi tamam sen yeter. Ben hemen yıldırım atayım.
Benim de
Bekle. Roketi getir. Tamam.
dur, ben de alev topu atayım.
Ben o...
Benim alev topu almaz onu.
Emin misin bak?
Almaz.
Evet. Roket var mı sende?
Roket var.
Bende de gelsin bekle. Hemen şöyle alayım. Bunu ayarladık. Tamam. Bir. Bekle. Hemen şu şey.
O bitsin ya. Uzun süre bir olsun.
Hadi. Hadi hadi hadi. 1, 2, 3.
Abi oldu herhalde.
Hadi lan. Hadi lan.
Abi olmadı. Yine olmadı.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Abi olmuyor.
Sen bana sabır ver.
Of.
Alev toplarıyla yapalım mı?
Tamam. Şöyle. 10 olsun. 10.
Senin alev topunun leveli kaç?
Bilmiyorum.
432 173. Bir dakika ben de benim için kendiminkini yapayım.
Aynen.
Hadi.
Kullanmadığım için.
Aynen ben de çok kullanmıyorum.
Genellikle PK, mini PK, Prens, çarpma falan.
Bakayım. Seninki de kaçtı? 402'de tam aynı. Hadi bakalım. Şöyle. 770. Şöyle ben gidelim. Hadi yavaş gel. Hadi bir dakika benim şeyim gene kaç bir dakika bir roketi şu kuleme attım. Kaçtı? Alev topunu niye kullanmışsın sen?
Abi roket ya bir
Çabuk alev topunu şey yap. Şu kulelerimi at, kulelerimi. Sakın şeyine gelmesin. Golem güçlü sisteme at.
atıyorum lan.
Abi atma.
Hadi bismillah.
Dur öyle yapma Batu.
Sen de al, ben de alıyorum.
Hayır şimdi.
Bir.
Batu sen geri çek az. Ben de geri çek. Batu az geri çek.
Hadi hadi.
Batu korkuyorum.
Mustafa hadi.
Dur dur geri çek.
Hadi Mustafa.
Aynı anda nasıl basacağım? Ya dur ya. Seninki kaç vuruyordu?
Aynen aynen. 432 432 173.
173 vuramaz ki, alamaz ki.
Aa doğru. Seninki de alamaz.
Benimki alır. 151 benim.
Hayır aynı aynı. Bak.
Ama sen kendi kulenin canına bak.
Bak 173. Doğru. Aha tamam.
Asi.
Tamam.
<laughs> Allah.
Mustafa.
Dur dur.
Bekle.
Batu dur. Allah.
1.
Bir.
Bekle. 2 3. Bırak. Ah. Hadi inşallah.
Oldu mu? Oldu! Batu oldu! Oldu!
Oldu Batu.
Oldu! Oldu! Aa!
Oldu mu? Oldu! Oldu!
Oldu Batu, oldu.
Oh be! Oldu! Oldu! Allah'ım sana şükürler olsun.
Oldu.
Aa!
Daha dur.
Allah'ım sana şükürler olsun. Oha oldu. Oldu, yaptık. Oha! Oha! Hemen 3 yıldız yaptık. Ben bunu hemen şey yapacağım. SS alacağım. Ben SS alacağım. Hemen şöyle hızlandırayım videoyu. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Ben bunu şükran set alacağım. SS.
Bana da atar mısın?
Atarım. Hadi hadi. Hadi oğlum. Biraz daha hızlı. Tamam açtık. Hemen durduracağım şöyle. Biraz yükselttik.
Yıldırım yıldırım yıldırım
Hadi. Burada konuşuyoruz. Hadi. Evet. Tamam. Tamam. Evet. Ya durdurdum ya şurada. Tamam tamam.
Dur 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 dur.
Lan durduramıyorum. Tamam oldu. Oh be.
Atarsın bana.
Tamam. Neyse arkadaşlar.
Şimdi dördüncü arena ya da
Kanka yapmayalım ya. Az kaldı. Az dakika kaldı zaten.
o zaman.
Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer bu seriden daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.